Gaziantep Büyükşehir Belediyesi bünyesinde oluşturulan Kurban Yakalama Timi, Kurban Bayramı süresince iş başında olacak şekilde eğitimlerine devam ediyor. Büyükşehir Belediyesi Tarım ve Hayvancılık Daire Başkanlığı'na bağlı Doğal Hayatı Koruma Müdürlüğü tarafından yönetilen bu özel tim, bayram boyunca kaçan kurbanlıkları yakalamak için sıkı bir eğitim programından geçiyor. Tim, Gaziantep Hayvanat Bahçesi'nde çeşitli eğitimlerden geçiyor. Eğitim programında uyuşturucu iğne atan tüfek kullanımı, kementle yakalama teknikleri, koşu ve şınav gibi fiziksel egzersizler yer alıyor. Ekibin içerisinde beş veteriner hekiminde bulunduğu yirmi kişi bu zorlu antrenmanlar sayesinde bayram süresince karşılaşabilecekleri durumlara en iyi şekilde hazırlıklı hale geliyor. Kurban Bayramı süresince vatandaşların yüz elli üç ihbar hattına ilettikleri kaçan kurbanlık hayvan ihbarlarını değerlendirecek olan tim, bu hayvanları yakalayarak sahiplerine teslim edecek. Eğitimlerine devam eden bu özel tim, bayramın huzur ve düzen içinde geçmesine katkı sağlamayı hedefliyor. Kurban yakalama timinin bir aylık sıkı bir eğitimle Kurban Bayramı için hazırlıklarına devam ettiğini anlatan Doğal Hayatı Koruma Müdürü Celal Özsöyler, kurban yakalama timinin yirmi kişiden oluştuğunu belirtti.
Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Doğal Yaşam Parkı olarak her yıl olduğu gibi bu yılda yakalama timimizi oluşturduk Kurban Bayramı'nda. Timimiz yaklaşık on beş kişiden oluşuyor. beş tane de her araçta olmak üzere birer veteriner hekimimiz var. Toplam yirmi kişiden oluşuyor. beş tane araçla görev yapacağız. Arife gününden başlayarak bayramın son gününe kadar kaçan danaları belediyemizin yüz elli üç ihbar hattına, yüz elli üç ihbar hattına bulunacaklar vatandaş. yüz elli üç ihbar hattında e, kaçan danayı ihbarını gören arkadaşlarımız derhal olay yerine gidecekler. Orada danayı yakalayarak vatandaşa teslim edecekler. Tabii kaçan danayı önce kementle yakalayacaklar. Kementle yakalayamazsa, hayvan çok agresif ve çevreye de zarar veriyorsa bu sefer tüf tüf dediğimiz üfleme borularımızla veya anestezi tüfeğiyle kendini bayıltarak vatandaşa verecekler. Yaklaşık olarak bu arkadaşlar bir aydan beri kültür fizik eğitimleri yapıyorlar. Bunun yanında kement atma eğitimleri görüyorlar ve aynı zamanda yakalama ve kement atma kabiliyeti yüksek insanları seçerek bu time dahil ettik. Yine bunun yanında da Kurban Bayramı'nda kesilen danaları veya koyunları eğer Doğal Yaşam Parkımıza vatandaş getirirse kesildiği zaman bu yenebilir mi yenemez mi diye bir tereddüte düşüp de kafasına bir soru işareti olursa da Doğal Yaşam Parkımıza getirerek kendini veteriner hekimler tarafından muayene ederler. Muayene ettikten sonra o etin yenip yenemeyeceğini vatandaşa bilgi vereceğiz. Büyükşehir Belediyesi olarak da böyle bir hizmet vermekteyiz. Arkadaşlar alıyor musunuz?